Bu aralar çok heyecanlıyım. Bayağıdır bir talk show konsepti düşünüyordum. Yani seyirciyle interaktif de yapabileceğim bir şey. Bir sahne sanatı bu arada. Yani video formatı değil. Video formatı olunca onlar kolay bulunuyor ya. İstediğin her şeyi yapabilirsin sonuçta burada. Hazırlaması kolay. Seyirci o kadar da büyük şey beklemiyor senden. Ama işin içine sahne sanatı girince biraz daha komplike olması gerekebiliyor. İşin içine daha farklı şeyler giriyor. Mesela en basit organizasyon. Bir kamera ekibi kurman gerekiyor. Belirli kameralar, belirli mikrofonlar, seyirci daveti, link oluşturma, satış, vergisini hazırla, pazarlamasını yap. Hatta onun için yeni bir kanal aç. Geçenlerde Jimmy Fallon Show izlerken sonunda aklıma bir konsept geldi. Bir komedi temalı konsept. Daha paylaşmadan anlatmak da istemiyorum. Konseptin şeklini, temasını biraz gizli tutuyorum. Ama tema olarak şöyle bir şey. Sahneye seyirciden konuk alıyoruz. Seyirciyi yer yer gerdiğimiz, yer yerde <laughs> bayağı eğlendiğimiz bir konsept türü. İlk fikir aklıma geldiğimde arkadaşlarla paylaşmaya başladım. Hepsi bayağı bir beğendi ama çoğunlukla şöyle oluşuyor. Akıllarına ilk başta bambaşka şekli geliyor. Yani böyle bir konsept aslında talk show'da, YouTube'da kullanılıyor ama benimki şeklinde değil. Hatta dizilerde, filmlerde de kullanılıyor ama benimki gibi değil. İlklerde onu çok soruyorlardı. Açıklayınca daha da çok beğendiler. Ben böyle ara ara insanlara şey sorarım. Aklıma bir talk show konsepti gelir. Bu nasıl olmuştur? Bunu yapalım mı vesaire diye. Sonuçta çizerliğimin yanında bir yandan da sahne insanıyım. Ama önceki sunduklarıma bu kadar inanmıyordum. Bir de o zamanlar sahneye bu kadar da yüklenmemiştim. Şimdi ayda dört beş tane gösteriye çıkıyoruz. Mesela Mart ayında yirmi yirmi bir kere falan sahne alabilirim. Öyle bir yoğunluktan bahsediyoruz. Artık alıştık, iyice ayaklarımız yere daha sağlam basıyor. E o zamanlar internette takipçim azdı. Şimdilerde yine var. Ana kanalda iki yüz yirmi beş bin mi ne abone var. Az bir sayı değil bu. Şimdi bir yandan o işler daha da ciddiye binmeye başladı. Kıpır kıpırım şu an. Bütün odağımı oraya verdim. Ne podcast ne animasyon bir şey düşünebiliyorum. iki üç hafta içinde ilk provasını yapacağım. Onun da bir heyecanı var. Eğer sahnede istediğimiz gibi olursa hemen organizasyon ekipleriyle anlaşmaya başlıyoruz. İkinci ve üçüncü provadan sonra artık YouTube'da bunun için bir kanal açıp ya da olan bir kanalımı çevirip belki üçüncü kanalım olabilir. Duyurusunu yapıp çekimlere başlayacağız. Bir yandan şunun için önemli. Ya çizerlik çok güzel bir şey. Uğraştırıyor. İşin içinde emek var. Çok yoruyor. Ama işin sonunda bir şeyler paylaştığında bunlar seni tatmin ediyor. Ama çok da fazla asosyallik istiyor. Mesela bizim bu ekip olayı vardır çizerlerde. Geçen Sedat'la bunu konuşuyoruz. Bizim ekip dışındakiler hep bir asosyal kalıyor. Ben bunları sürekli gezdiriyorum, <laughs> tozduruyorum. Hadi bir şeyde toplanalım. Ayda bir iki gün bile olsa bir toplanıyoruz, bir muhabbet ediyoruz. Mümkün mertebe gösterilere geliyorlar. Şimdi onları da sahneye çıkarmaya başladım. Bir sosyallik içinde bulunabiliyorlar. Diğer türlü gerçekten çok sıkıcı bir iş. Bütün gün evde oturuyorsun. Bir yıl evde oturursun, iki yıl evde oturursun, sekiz dokuz yıl evde oturamazsın. Çok büyük sancıdır. Asosyallikle birlikte beraberinde çok büyük sosyal problemler de getirebilir. Eğer konsepti Oturtabilirsem geliri güzel bir konsept olacak. E haliyle şuna dönüşüyor artık. Mesela animasyonlarda uzun bölümleri benim yerime yapacak birini tutabilirim parayla. Mesela ayda on bin lira verip ben buna metni seslendirmeyi veririm. Zararına bile olsa onu yaptırmaya devam edebilirim. Ben de ne yaparım? Boş vakitlerimde yine shortslarla veya kısa bölümlerle uğraşırım. Podcast'te daha çok kendimi verebilirim. Daha rahat konuşabilirim buralarda. Çünkü cebinde bir kere param var. Para getirebilecek bir konsept çünkü. Direkt isim vermeden söyleyeyim mesela işte bizim bu sahnelerden parlamış talk showcu abilerimiz var. Ciddi paralar kazanıyorlar bu işlerden. Ayda iki yüz bin, üç yüz bin, ayda yarım milyon, bir milyon gibi rakamlar çok dönebiliyor. Tabii o aşamaya gelirsem uf neler neler yaparım ya. Aynı anda herhalde beş altı proje birden üretmeye devam ederim. Tabii o kadar para kazanacağımı da düşünmüyorum. Ben o kadar para kovalayan bir <laughs> insan değilim. Ne yapıp ne edip insanları da soğutabiliyorum. Daha doğrusu genel kitleyi kendimden soğutabiliyorum. Ama rahat ederim. Yani benim amaç o kadar şey kazanmak değil. Sadece şu yaşlarda artık şunu düşünüyorum. Artık enflasyon dönemindeyiz ya. İstanbul'dan bir ev alabileyim. Ya da olmadı Eskişehir gibi bir yerden birkaç tane küçük daire alayım. İstanbul'daki evimin kirasını finanse edebilsin. Bu ekonomik sıkıntılarda bu gerçekten çok zorluyor. Daha önceki gösterilerime de gelmiş arkadaşlar bu prova günlerine de gelebilir bu arada. Bir ücret alınmayacak. Bedava, beleş. Bir akşam vakti değil de büyük ihtimal dört beş gibi o saatlerde yapacağız provaları. Bir saat, bir buçuk saat sürecek. Ve ilk olarak sayıyı çok yüksek tutmayacağız. otuz taş çatlasın kırk kişi. Maksat seyircinin reaksiyonunu ölçebilmek ve o sırada işte fikri daha da geliştirebilmek, oturtabilmek. Eğer oturursa ilk defa kariyerimde benden bir şey görecek çevremdeki ünlü veya işte influencer <laughs> arkadaşlar, paylaşmalarını rica edeceğim. Ben normalde işte fenomenlerle, ünlülerle vesaire tanışırım ama onları böyle kullanan insanlardan değilimdir. Onların üzerinden takipçi kazanma kaygım yoktur. Hatta bu konularda çok saçma sapan işlerim bile olabiliyordu. Bu konuda bir ara Özcan Show bana çok <laughs> kızmıştı hatta. üç yıl önce mi ne Rain Man beni takip etti. Şimdi Rain Man sizi takip ediyorsa bu piyasada ve adam böyle zirve dönemlerinde ona yalaklanırsınız. Çünkü Rain Man'in size konuk olması demek ortalama bir işte sunduysanız elli bin takipçi falan getirir. Rain Man beni takipledi. Aynı hafta ben Rain Man'i <laughs> gömdüm, video yaptım bilerek. Sonra takipten çıktı. Ben böyle bir insanım maalesef. Murat abi de şeyden dolayı kızdı tabii ki. Ya bu adamı kullan diye değil. Niye kendine düşman edindirmeye çalışıyorsun diye. Deniz'in yüz bin kutlaması gösterisi vardı. Ona Hugo'la geldi mesela. Sahnede Hugo'ya laf çarptım. Bel altı bir laf çarptım bir de. Bende ünlü garazı diye bir olay var sanırım. Çevreme bir tane fenomen, ünlü vesaire giriyorsa ben ona laf sokabiliyorum. Ama böyle kindar bir şekilde laf sokmada değil. Ona sataşıyorum. Ama işte ilk defa eğer konsepte oturur da paylaşırsam ve gerçekten bu konsepte inanıyorsam çevremdeki bütün fenomen ve ünlü arkadaşları bu konularda darlayacağım. Konuk olmaları için veya işte hikayelerinde paylaşabilmeleri için.
Çünkü ne yapıp edip bir yerden İstanbul'dan bir ev almam gerekiyor. Veya o evi finanse edebilmem gerekiyor. Hayat çok zormuş çünkü. Bir de sanatçı durumundaysanız böyle şeylere de ihtiyacınız var. Biz o kadar da öyle sigorta insanı değiliz. Emeklilik yok bizde. Bu heyecanımı da sizinle paylaşayım dedim. Çünkü hani burada kendimi size yakın hissediyorum. Günlük hayatta da burada sizinle bol bol tanıştığım için aramızda bir bağ oluşuyor. Dert anlatıyorsunuz, derdinizi dinliyorum, derdimi anlatıyorum sizlere. Sevincinizi paylaşıyorsunuz. Çok güzel bir şey oluyor. Çok mutlu oluyorum. Zamanla böyle abi kardeş gibi, yakın arkadaş gibi olabiliyoruz birçoğunuzla. Hepinizle değil tabii ki, <laughs> bazılarınız var ya oğlum çok kötü lan bazılarınız. <laughs> Aman aman bazılarınız var ya uf. Bugün de böyle bir heyecanımı paylaşayım dedim. Bugün sizinle büyük ihtimal üç tane podcast paylaşacağım. İlk provadan sonra nasıl geçtiğini de burada sizinle podcast olarak paylaşırım. Umarım çok güzel olur. Gelecek podcast'te görüşmek üzere ballarım. İyi dileklerinizi beklerim. Öpüyorum hepinizi.